Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir W W E Immortals Online bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet beyler, ee, dün niye video gelmedi? Haklısınız bunu sormakta. Hemen cevaplıyorum arkadaşlar. Ee, dün ee, Haydar abinizin evine gittim beyler. Evet, dün Haydar abinizin evine gittim. Ee, bir A üç çekmek için. Beraber bir A üç çektik beyler. Ee, ayrı ayrı telefonlarda ama bir ekranda iki video göreceksiniz. Sağ ekranda Haydar abinizin, sol ekranda benim ekranım. Ee, üstte Atacan Haydar yazacak zaten. İşte onunla dedim şöyle bir V S atalım bir A üçte online'da. Attık arkadaşlar. Ee, onun videosu yirmi beşinci dakikada durmuş. Videomuz kırk bir dakikaydı arkadaşlar. Ben kırk bir dakika video çektim. on ikide yirmi beşinci dakikada durmuş. Kendi durdurmuş yanlışlıkla. Ona devam ediyor sandık ama ben de onu kamera arkası olarak atacağım beyler YouTube'a. Ee, bugün bir A üç videosu gelebilir. E, pusuya yatın arkadaşlar. Ama bugün W Immortals, yani bu video kesinlikle gelecek. Haydi bakalım kardeşlerim. Online'da ilk maçımıza geçelim. Dün biliyorsunuz doksan beş levele karşı adamı yendik. Ee, büyük mücadelemiz. Evet. Bunlar kim ya? Atak diyor bana, bunlar atak mı yapıyor ya? doksan dokuz level. doksan dokuz level Sting. Kane Bray Wyatt. Beyler bu bana mı saldırmış, ben anlamadım ki ya. Ripper. Ulan doksan dokuz level olmuşsun lan. Evet, saldırma nasıl bilmiyorum. Evet beyler, şimdi hemen online'da maçımıza geçelim. Fight opponent single match ve rakibimiz. Rakibimiz kim? Kaç level? Hop, doksan dokuz level çüş. Oha! The Rock. Kane, Undertaker. Oo kardeşlerim. üç yüz otuz bir level. Oha, H K bir. Rakibin adı H K bir. doksan dokuz levele karşı. doksan dokuz levele karşı. Haydi bakalım kardeşlerim. Maçımızı yapalım. Biz bunu yenersek dünya tarihine geçeriz. Harbi diyorum beyler. doksan dokuz leveli yeneceğiz. on üç levelle. Haydi bakalım, yenmeye çalışacağız. Oğlum oyunun suyunu çıkartmış lan doksan beyler. doksan dokuzdan sonra daha atlıyor mu bilmiyorum. Herhalde atlamıyor diye biliyorum ben. En fazla doksan dokuz level oluyor. Oyunun suyunu çıkartmış çocuk. Haydi bakalım, şimdi onunla kapışacağız.
Aman Allah'ım, The Rock, Kane, Undertaker var adamda. Evet kardeşlerim, mücadelemize geçelim. Haydi bakalım. Gel lan buraya. İlk The Rock olmuş. Lan oğlum gel lan. Al lan, ben Stone Cold Steve Austin'im lan. Undertaker direkt Signature'la başlıyor. Haksızlık. Of, canımızı yedin. Bir daha çekme. Çekemezsin işte öyle. Al lan, al oğlum. Al lan, al lan, al. Yukarı tutturdum bu kez hocam. Gel lan buraya. Gel lan, gel lan, gel lan. Undertaker yavaş vuruyor için. Yavaş vuruyor onun için. Oha, vurdum mu da fena can götürüyor. John Cena'yı alalım. Böyle karşılarlar oğlum. Signature'unu, adam ol. Adam ol lan. Adam ol. Adam ol. Vurursun vurursun. Biraz daha dene. Al lan. Al oğlum. Al. Al. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Back suplex elbow drop. Boom. Al lan. Back suplex elbow drop. Oha, zero kaldı. Hop. Oha, üçü de dolu- doluyor. Çüş. Al oğlum. Al. Al lan. Gel lan buraya. Oğlum seni onu kullanamadan yenersen var ya ne gülerim. Hop. Boom, evet. Kullanamadan yendim çocuğu. Yazık. Yazık oldu. Blok yapıyorum. O da beni blok yaptı. İşler tehlikeye girdi. Al lan. Al oğlum. Knock shot. Aha, Undertaker aldı. Gel lan buraya. Lan oğlum, ben Stone Cold Steve Austin'im lan. Ben Stone Cold Steve Austin'im lan. Sen de bir efsanesin, ben de. Efsaneler kapışırken. Al oğlum. Uf. Öldük. Evet, John Cena eledi. Beyler işler tehlikeye girdi. John Cena eledi. Al lan. Canımız doluyor lan yavaş yavaş. Al oğlum. Gel lan buraya. Ve al lan sana. Al al. Al oğlum. Canı da bitmiyor lan. Raçe bir. Beyler Haçe bir. Bu ismi unutmayın. doksan dokuz level. Belki oyunun yüzüncüsü falandır. Oğlum oyunun yüzüncüsünü yenersek var ya. Hop tutturdum hocam. Boom. Aha, az bir canı kaldı. Yeniyor muyuz? Ve yendik. Yendik. doksan dokuz level yeniyoruz. Like patlaması. Like patlaması, doksan dokuz level yeniyoruz. doksan dokuz level yendik kardeşlerim. Bir like patlaması bekliyorum sizden. Aman Allah'ım, doksan dokuz level. doksan dokuz beyler. Son seviye. Oyunun suyunu çıkartmış adamı yendik. İnanamıyorum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. doksan dokuz level yendik ve Türkiye'nin gücünü gösterdik. Türkiye'nin gücünü gösterdim onlara. Adam olun lan. Adam olun oğlum. Akıllı olun. Evet beyler, ilerliyoruz. Ee, şimdi de bölümümüzün ikinci maçına geçeceğiz. Haydi bakalım. Evet, level atladık. on dört level olduk. Bu arada görev var arkadaşlar. Single maç diyoruz hemen.
Evet. Rakibimiz altmış sekiz level. altmış sekiz level kardeşlerim. Jaykilla. Jaykilla. Roman Reigns elli level var. Trish Stratus elli level. Big Show elli level. Haydi bakalım. Çok güçlü bir rakip geldi. Bunu yenmek zor olacak kardeşlerim. Ee, çok zor bir maç olacak yine. Haydi bakalım. Son maçımıza geçelim. Evet beyler, bugün videoları biraz kısa çekeceğim. Çünkü bir ile uğraşacağım. Haydi bakalım. Gel lan buraya. Al oğlum. Al. Roman Reigns almış. Dikkatli oynamam lazım. Aha, Big Show almış beyler. Big Show az vuruyor ama çok canı var. Bakın canı çoğalıyor hem de. Oo hocam. Evet beyler, o zaman buna ne yapacağız? Ee, finisher. Finisher çekeceğiz. Onun istediğin kadar Roman Reigns al lan. İstediğin kadar. Hop, blok yaparım öyle. Adamı deli ederim. Al oğlum, al. Al lan. Big Show almışsın. O boom boom boom. Hiç canım gitmedi hiç. Al lan, al oğlum. Trish Stratus'u alırsın he. Trish Stratus alırsın he. Oo. Bizim Stone Cold vurana kadar al lan. Boşa gider böyle, adam ol. Boom. Aha. Sakın gitmesin. Ölmeyelim. Yes, işte bu. Gel lan buraya. Of. Signature Superman Punch. Al lan, al oğlum, al. Boom. Randy babanın gücü. Hadi hadi oğlum, hadi hadi. Knock shot, knock shot. Hop, hop, knock shot. Knock shot yapıyoruz kardeşlerim. Al lan. Şimdi onun yumruklarını bekleyeceğiz. Al lan, al oğlum. Bakın beyler. Hadi be lan. Evet beyler, tutturamadık. Gel lan buraya. Ortaya tutturmamız lazım. Haydi be, tutturamadık. Al lan. Ve Stone Cold Stunner gel. Aman Allah'ım, sakın ölmeyelim, sakın ölmeyelim. Yes, ölmedik. Şimdi Stunner geliyor. Stunner geliyor. Haydi lan Stunner. Stunner, Stunner. Stunner, Stunner, Stunner. Hop, oh, super kick and Stunner. Adam ol lan, adam ol, adam ol, adam ol, adam ol, akıllı ol lan diyoruz. Oha, kalktı lan. Al oğlum, al, al lan. Çek lan, çek lan Superman Punch'ini, çek lan. Ve sen çekmeden önce diyecektim, çekti. Ama ben de E'ye çekiyorum. Ben de ama sana değil, sana değil, sana değil, sana. Senin canın az. Bakın beyler, şimdi bunun R K O ile Randy Orton'u halledeceğim. Hop. Gel lan buraya. Al oğlum. Al lan. Uf uf. Yavaş vur lan.
Evet beyler, şimdi bu çocuğun işi biter. Bu çocuğun işi biter. Haydi bakalım. Gel lan buraya diyoruz. Ve A A geliyor. A A, A A, hop, boom. Ve Adamant Adjustment. A A. A A geldi. Pişş, Allah'ım uçarsın öyle, yeniyoruz. altmış sekiz level yeniyoruz. altmış sekiz level. Coşuyoruz. Coşuyoruz. Fena coşuyoruz. Stone Cold yirmi sekiz level oldu kardeşlerim. üç bin iki yüz Victory W aldık. Ve dünya sıralamasında kaçıncı sıraya yükselmişiz bakıyoruz. Haydin bakalım. Haydin. Evet beyler, çok yükselmemiz lazım çünkü bayağı oynadık. yirmi sekiz bin baksanız T P'miz var. Ve reverse değil ya. Ne diyor? Turnuvalar falan diyor. Ve o dünyada sekiz, sekiz bin dört yüz yetmiş dokuzuncu iyi. Bakın beyler. Ee, Royal Rumble'da Royal Rumble gelecek ya beyler. Bu oyuna güncelleme gelecek. Şu Rewards'tan burada iki turnuvalar var. Bu turnuvalara katılacaksınız kardeşlerim. Buradan üç yüz elli milyar falan veriyor sizlere. Bakın yedi yüz milyar falan veriyor. İzlediğiniz için ellerine sağlık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.